Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hmm. Frank dedik. Öldük. Ölmedik. Gelirlerse var ya gebertirim. Gel gel. Gel istersen. Uvanak satur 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 nita. Kokomel de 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 de. Şimpanzin. Uy! Neyse boşuna kullanmayacağım. Geber, geber, geber. Kokomelle, koko, koko. Git lan. Aa, ateşe düştüm. Gel lan buraya. Allah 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 maşallah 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 maşallah. Pas pas kota pas. Annem Ali sık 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 sık. Uu, adamsın da Dynamite çabuk al onları. Adamsın lan Dynamite. O sıkacakken ben sıktım lan. Pu pu pu. Aa, ateşe düştüm. Aa, ateşe düştüm. Aa, aa. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar dı dı dı, bakalım ne açılıyor. Dur bu değil. Gizemliye yaklaştık arkadaşlar. Aa! Uy! Dynamite kristal şöyle at. Uy, arkadaşlar. Gördünüz mü lan? Oha arkadaşlar. Uy.
Şunları da alalım. Bunu da bas. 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 Ah be. Burnuna basıyorum direkt arkadaşlar. Yok daha yokmuş. Ve oyna dedik. Savaş topu çıktı. Ne seçelim? Hmm, hadi Frank. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hı. Hatta ben şeyin efsanevi kostümünü aldım. Ama sonsuz can vardı arkadaşlar ha. Neyse, geber geber. Aha geberttik. Aman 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 bıktım. Frika. Frika. Arkadaşlar dur bir saniye. Heh, tamam arkadaşlar. Geber geber tamam. Bak kurtardım seni, daha ne istiyorsun? Oh my god. Al kit kit. Oğlum sana mı verdim iş? Oo, makke makke. Ver. At pası. Git diğer tarafa geç. Kit. Adamsın lan Kit. Hadi gol olmasın, sakın gol olmasın. Gol yemeyin, gol yemeyin, gol yemeyin. Adam. Adamsın lan. Ulan git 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 git. Geber. Geber. Sen de geber. Yeter lan. Pas. At pasını. Lan o eş. Oğlum nereye atıyorsun? Arkadaşına atacaktın, goldü lan. Şimdi sıçtık ulan, sıçtık. İşte kanka arkadaşına atacaksın, gol olacak yani diğer arkadaşına. Şimdi kanka bunun yüzünden geberdik.
Oğlum geberdik bu şeyin yüzünden ya. Rahatladın mı lan? Git gol at, git git. Gol atacaktım var ya. Olacaktı oğlum. Arkadaşlar gizemli. Dıgıl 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 bıt. Soygun çıktı arkadaşlar. Sizi soyacağım. Arkadaşlar gene mi? Lan.
Değil ya. Bunu benim söylediğim
Arkadaşlar kamera bok oldu galiba.
işte. Oğlum sen de çift açtım ya. Çifte demedim.
Ya öl. Oğlum ölmüyor ki, bir de canı kendisi yükseliyor. O yükseltiyor kendisi. Ha, bir gebertemediniz ha siz de.
Evet abi, öyle üç tane oluyor.
Bak Mortis yürü git. Siktir git. Lan nereden buldun beni ya? Eşşoğlu eşek. Ay dört kamerası var ya adamın. Ya git git. Ulan gitsene bak. Çok kötü olursun ha. Hmm, benim adam bir bok yapamıyor.
Adamlar nerede? Oğlum benim canım hala yükseliyor.
O arkadaşlar. Oy. Biz daha çok vurmuşuz. Neyse o geber. Şimdi o.
Aa orada. Oğlum onun takım arkadaşı oynuyor.
Hadi. Oğlum kalkan ya. Bizde de kalkan, gebertti kalkan. İkimiz de yirmi beşiz. Çabuk şeyinizi koruyun.
Oğlum hiç ölmedik ha. Sıfır. Abi bir tane yok lan.
Melody çok iyi ha. Abi ben dokuz kupa aldım, sen de dokuz.
Dikkat edin, hadi hadi. Hadi kanka. Gebert. Kasasını öldür bak, altı.
Abi bunlar bot mu? Ya botlar geldi. Bazıları bot ama Li'den Leon değil.
Adamız.
L I. Lili değil mi? Li. L I. Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Benim o etrafımdakiler bu arada güçlü gözüküyor. Evet. Aha. Oğlum çok iyi.
Arkadaşlar şunu elmas al.
Ben de aldım. Oğlum ben de.
Arkadaşlar savaş.
Allah. Ben bunu alamam ya.
Arkadaşlar ikili savaş topu da şunu seçeceğim. Sam'ı seçtim.
Sen kapıyı. Oha bot var, bot var, bot. Abi ikisini de ben alırım. Abi sen çekil. Ben aldım.
Neyse arkadaşlar. Gelin diyelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ha.
Soktu oradan. Oğlum ben öldürmüştüm lan. Ama öyle gözüküyor. Son vuruşu sen yapacaksın. Aa.
Aha şehit. Şimdi boku yedik.
Abi benim canım niye bu kadar? Benimki neden tam sekiz bin oluyor? Abi benimki on üç bin. Tam o üç yüz seksen.
Lan.
Oo bak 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 ikisini de aldım.
Gebert adamım ben.
Abi bak kesin şuradalar, ben biliyorum abi.
Aldım, kaç. Kaç yoksa bok yiyeceğiz. Abi al.
Diğeri bende, diğeri bende. Lan ne yaptın? Ben de diyorum ya. Oğlum.
Oğlum pas verdim boşuna sana. Ulan.
Ölmüyoruz lan. Tekrar baksana. Çok iyi.
Adam nerede?
Neden basmıyorsun? Gizemli. Videonun sonunda efsane geldi. Legendary. Abi videonun sonunda neden efsanevi geliyor? Abi benim şansım da. üç, iki, bir, K, R, T.
Lan abi sen. Oğlum Meeple ya. Oğlum Meeple'dan işte nefret, nefret, nefret. Hem biraz hileci hem de biraz arkadaşlar. Sinir oluyorum biraz Meeple'a. Oo, ben bunu nasıl geçeyim abicim? Biri iki yüz elliymiş. Yok ya.
Arkadaşlar bunu da oynayayım, sonra like atıp abone olmayı unutmayın diye hadi bay bay diyeceğiz. Ama arkadaşlar gene de like atın, abone olun. Koş. Koş yavrum koş. Gol. Dıdıdıt, Eren gol attı. Şşt bebeler. Bakın ne yapacağım. Gol. Arkadaşlar bir daha arkadaşlar pardon. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuzu da paylaşmayı unutmayın. Hadi bay bay.